Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı TV8'e köklü değişiklik yapıyor. Büyük deprem yaşanıyor, darbeler arka arkaya. Battı balık. Survivor, MasterChef Türkiye ve O Ses Türkiye gibi yarışmaları kendi kanalına transfer eden Ilıcalı, TV8'in eğlence kanalı olarak tanımlanmasına aracılık etti. Bu durum kanalın günden güne yükselen bir başarı grafiğine sahip olmasını sağlarken bugün sosyal medyada flash iddialar gündeme geldi. Acun Ilıcalı TV8'e köklü değişiklik yapıyor. Büyük deprem yaşanıyor, darbeler arka arkaya. Battı balık. İşte detaylar. TV8 kanalını 2018 yılında satın alarak kariyerinde büyük bir sıçrama yaşayan medya patronu Acun Ilıcalı, o günden bu yana dizi ve yarışma projeleri sayesinde kanalının çok izlenenler arasına girmesini sağladı. Türk televizyonlarına kazandırdığı Survivor, MasterChef Türkiye ve O Ses Türkiye gibi yarışmaları kendi kanalına transfer eden Ilıcalı, TV8'in eğlence kanalı olarak tanımlanmasına aracılık etti. Bu durum kanalın günden güne yükselen bir başarı grafiğine sahip olmasını sağlarken bugün sosyal medyada flash iddialar gündeme geldi. MasterChef Türkiye. İlk olarak 2011 yılında Show TV'de yayınlanan ancak düşük reyting sebebiyle yalnızca bir sezon yayınlanabilen MasterChef Türkiye yarışması, Acun Ilıcalı'nın TV8'i satın almasının ardından yeni kanalına transfer oldu. 2018 yılından bu yana Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya gibi ünlü şeflerin jüriliğinde izleyicinin karşısına çıkan ve her sezonu yaklaşık olarak 6 ay kadar süren fenomen yarışma programı, geçtiğimiz hafta 2022 sezonunun final bölümü ile ekranlara geldi. Yarışmanın final yapmasının ardından çeşitli iddialar gündeme gelmeye başladı. MasterChef Türkiye.
Geçtiğimiz günlerde final yaparak ekranlara veda eden MasterChef Türkiye yarışması, sezon boyunca izleyiciler tarafından yakından takip edildi.
Hemen hemen her gün izleyicinin karşısına çıkan yarışma programı, bugün yeni bir iddia ile gündeme geldi. Yarışmanın senelerdir jüri üyeliğini yapan Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun yeni sezonda kadroda olmayacakları ileri sürüldü. Daha önce de Mehmet Yalçınkaya'nın program ücreti sebebiyle Ilıcalı ile problemler yaşadığı ve bu yüzden kadrodan ayrıldığı ileri sürülmüş fakat Yalçınkaya iddiaları yalanlamıştı. Ancak yeni iddiaya göre Yalçınkaya'nın yeni sezonda kesinlikle yarışmada olmayacağı, hatta TV8 yönetiminin Yalçınkaya yerine Ömür Akkor ile anlaşmaya vardığı ileri sürüldü. Yoğun çekim programı sebebiyle özel hayatına ve iş hayatına vakit ayıramadığı için yarışmadan ayrıldığı ileri sürülen Mehmet Yalçınkaya konuya ilişkin henüz bir açıklama yapmazken Somer Sivrioğlu'nun da yeni sezonda Acun Ilıcalı ile çalışmayacağı iddia edildi. Instagram hesabını aktif olarak kullanan Sivrioğlu, iddialara henüz yanıt vermedi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.